Değerli basın mensupları, bugün OHAL'in topluma verdiği zararlarla ilgili bir rapor açıklamasını konu edinerek bir basın toplantısı düzenliyoruz. altı yıldır devam eden OHAL uygulamaları var. OHAL yirmi Temmuz iki bin on altıda ilan edildi ve uygulamalar anayasayı, hukuku çiğneyerek yüz binlerce insanı mağdur etti. Çok ağır suçlar işlendi, hukuksuzluklar yapıldı, insanlığa karşı suçlar işlendi. Yüz binlerce insan herhangi bir yargı kararı olmaksızın uyduruk nedenlerle irtibat, iltisak denilerek görevlerinden ihraç edildiler. Haksız, hukuksuz bir şekilde ihraç edildikleri kalmadığı, özel sektörde çalışmaları ve pasaport almaları da engellendi ve ardından daha ağır insanlık suçları da işlendi. Sosyal yardım verilmemesi, banka işlemlerinin e, kesintiye uğratılması, e, tapuda ev alıp vermede e, vatandaşlık statüsü dışında tutulması K H K'lıların maruz kaldığı çok ağır insanlık suçlarını gösterdi. Biz bu son yılların en ağır insanlığa karşı e, iktidarın suçlarıyla ilgili uzun yıllardır çalışmalar yapıyoruz. Mecliste bu konuda genel kurulda birçok kez gündemler ettim ve her hafta yaptığım basın toplantılarında da binlerce e, OHAL mağduriyetini anlattım ve buna karşı mücadele ettim. Tabii bu mücadeleyi çok yoğun bir şekilde, etraflı bir şekilde yapmak gerekiyor. E, ve biz bunu aynı zamanda rapor çalışmalarıyla da destekledik. OHAL altıncı yılında e, ve OHAL'in birinci, ikinci, üçüncü yıllarında ayrı ayrı OHAL'in toplumsal maliyetleri konulu raporlar düzenledik. Yüzlerce sayfa, kimi zaman da bin sayfayı geçen raporlar oldu bunlar. Ve bu raporlarda mağdurlarla, mağdur yakınlarıyla ve dışarıdan bu konuya bakanlarla yapılan anketler, araştırmaların sonuçlarıyla OHAL'in nasıl bir toplumsal maliyet oluşturduğunu ortaya çıkardı. Şimdi de e, son üç yılın e, oluşturduğu ma- mağduriyetleri OHAL'in dördüncü, beşinci ve altıncı yılında toplumsal maliyetleri e, raporuyla ortaya serdik. O, OHAL K H K'ları insanlık suçudur. Araştırma raporu Eylül iki bin yirmi iki. Bu değerli raporu Mağdurlar İçin Adalet e, Platformu adına K H K'lı akademisyen Doçent Doktor Bayram Erzurumluoğlu hocamız hazırladı. Çok uzun bir emek mahsulü, çok ciddi ve önemli bir rapor. OHAL'in topluma verdiği zararlar, anayasayı çiğnemesi, hukuksuzlukları ile ilgili çok önemli bilgiler, grafikler, istatistikler var. Bütün bunları ayrıntılı bir şekilde açıklayacağız. Daha önceki raporlarımız da bilimsel raporlardı ve bundan sonraki yıllarda bu suçları işleyenlerin e, hesap vermesi açısından son derece önemli raporlardı bunlar. Ve bu son e, raporumuz dördüncü beşinci yılında OHAL'in toplumsal maliyetleri raporumuz da e, meselenin sadece mağdurlarla sınırlı kalmadığını, meselenin e, artık iyice tüm topluma yayıldığını gösteriyor. Uzun ayrıntılı bir rapor, çok ciddi ve bilimsel bir rapor bu rapor e, ve e, çok ayrıntılı bir şekilde incelenmeyi hak ediyor bu rapor. Biz onu ayrıntılı bir şekilde de e, basın mensuplarına sunacağız. E, bir e, tanıtım basın toplantımız e, şu anda. Biz e, bu raporu e, okuduğumuz zaman artık mağduriyetlerin tüm yurt satına yayıldığını görüyoruz. Yüz binlerce K H K'lının işinden atılmasıyla uğradıkları büyük primer birincil dediğimiz mağduriyet oluştu. Sivil ölüme uğratıldılar ve bir soykırıma uğratıldılar. E, kamu görevinden atılmakla kalmadılar. Adeta vatandaşlıktan atıldılar. Adeta hayatın dışına itildiler. Olan buydu ve zaten e, binlerce, on binlerce, yüz binlerce mağduriyet ve bu konuda yaptığımız yıllardır mücadele apaçık ortada. İşte bu artık bilimsel raporlara da döküldü. Bu raporların anlamı nedir? Yarın öbür gün bu suçları işleyenlerin hesap vermesi anlamında son derece önemlidir. Bu raporlar ortaya çıkmıştır. Çok ciddi bir araştırmanın sonucunda ortaya çıkmıştır ve e, özetle şu ortaya çıkmıştır. OHAL e, evet mağdurları, K H K'lıları çok yoğun bir şekilde mağdur etti. İkinci olarak mağdurların yakınlarını çok mağdur etti. E, ilerleyen yıllarda bu yakınlarının mağduriyetleri, eşlerin, çocukların, işte annelerin, babaların K H K'lı olmasından dolayı yaşadığı ağır mağduriyetleri gördük. Adeta bir nesil kıyımı, bir soykırım tarzında ilerledi. Çünkü anası babası K H K'lıysa bir gencin K P S S'de işe girmesi mümkün olmamaya başladı. Güvenlik soruşturmalarında bunlar fişlenmeye başlandı. Bunu biz belgeleriyle genel kurulda da onlarca defa gösterdik. Basın toplantılarımızda da gösterdik. İşte tüm bunları e, bu rapor belgeliyor.
Ama şu anda ilk üç yıl raporumuzdan sonra ilerleyen bir durum var. Bu raporumuzda artık e, mağduriyetin, e, ihlallerin, haksızlıkların sadece mağduru değil, sadece mağdurun yakınını değil, e, artık tüm toplumu seksen dört milyonu etkilediğini gördük. Bu çok önemli bir veri. Bakın, e, yaptığınız anayasa ihlalleri, hukuksuzluklar sadece mağduru değil, sadece mağdurun yakınını değil, koca bir toplumu insan hakları, ekonomi ve her açıdan çok ağır bir şekilde etkilemiş durumda. İşte bunun bütün tablolarını çok e, somut bir şekilde ortaya koyan bir rapordur bu rapor. Ben e, tüm bu e, ayrıntılara girmeden ilk sözlerimi söyledim. Bu konuda da kendisini de meclise davet ettik ve bu çok önemli, Türkiye tarihinin çok önemli raporunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açıklamak istedik. Bu raporu hazırlayan e, K H K'lı akademisyen Doçent Doktor Bayram Erzurumluoğlu'na sözü vermek istiyorum. Kendisi e, rapor hakkında e, e, genel olarak bazı açıklamalarda bulunacak. Hocam sözü size devrediyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Sayın Vekilim. Ee, OHAL'in dördüncü, beşinci ve altıncı yılındaki toplumsal maliyetleri raporumuzu hazırlarken önceliğimiz bizim şu oldu. Ee, K H K'lıların sesi maalesef bu ülkede duyulmadı. Yaklaşık e, üç yüz bin e, kadar doğrudan K H K mağdurları vardı. K H K'larla isimleri yayınlananlar yüz elli bin civarında ama fakat tek tek isimleri yayınlanmadığı halde OHAL K H K yetkilileriyle e, mağdur edilenlerin sayısı, doğrudan mağdur edilenlerin sayısı üç yüz bin ile beş yüz bin arasında, detayları raporumuzdadır. Detaylara girmiyorum şimdi. E, ailelerine geldiğimiz zaman üç milyonla beş milyon arasında da bunların aileleri var. Fakat, fakat bu yılki e, raporumuz e, herkese şu konuda bir farkındalık yaratmak istiyor. OHAL'in ve K H K'ların maliyetleri e, bahsettiğimiz üç yüz bin veya üç milyon sınırlarını çoktan aştı. Artık seksen dört milyona zarar vermeye başladı. Raporumuzda yaklaşık kırk farklı kriterden, kırk farklı bakış açısından, kırk farklı e, veri kaynağından Türkiye'nin uğradığı zararlarla ilgili veriler var. Kaynaklarımız nelerdir diye kısaca birkaç tanesinden bahsedeyim. Hep uluslararası kuruluşlar ve güvenilir kuruluşlardan verileri aldık. Mesela World Bank, yani Dünya Bankası'ndan veriler aldık. I M F'den veriler aldık. Efendim O E C D'den veriler aldık. Avrupa Birliği'nden aldık. Efendim e, Dünya Şeffaflık Örgütü'nden aldık vesaire.
Hangi e, kuruluşlardan, hangi e, kaynaklardan verileri aldığımızın listesi de raporlarımızda var. Ben dört beş konuda sadece dikkat çekmek istiyorum. E, seksen dört milyonun nasıl mağdur edildiği konusuna dikkat çekmek istiyorum. Artık konu K H K'lılar konusunu aşmıştır. Çünkü K H K'larla Türkiye'de akıl, bilim, e, üretim, e, haklar ve özgürlükler yok edildiği için bütün bunlar halkın refahına, e, huzuruna ve mutluluğuna da yansımıştır. İşte vereceğim örneklerden bir tanesi. Artık iki bin on beş yılına göre Türkiye yüzde elli daha fakirdir. E, bu bilimseldir. Verilere baktığınız zaman e, görürsünüz. Velhasıl OHAL seksen dört milyonu fakirleştirerek mağdur etmiştir. E, ülkenin e, üreten, yenilikçi, yaratıcı nesilleri, yetkili, e, yetkin insanları ve gençlik üzerine o kadar çok etkili olmuştur ki OHAL on iki Eylül'ün Türkiye'den kaçırdığı otuz bin civarında mülteci e, yurt dışına çıkmıştır on iki Eylül'de. Onun üç katı insanı, doksan, doksan bin, en az doksan bin yani, en az doksan bin insanı yurt dışına kaçırmıştır. Fakat bu doksan bin insanın muhtemelen on iki Eylül'de yurt dışına kaçanlar arasında bir farkı var. Bunlar çok yüksek eğitimli insanlar. Çok yüksek eğitimli insanları yurt dışına kaçırdığınız zaman üretimi yok edersiniz, yenilikçiliği yok edersiniz, yaratıcılığı yok edersiniz. Zaten Türkiye o alanlarda üçüncü Dünya Ülkeleri Ligi'ne düşmüştür. Söylediğimizin e, e, ispatı, verileri, kaynakları yine e, raporumuzda vardır. O açıdan bu konuya da kesinlikle dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Diğer bir konu, e, on beş Temmuz öncesi Dünya Üniversiteleri e, sıralamasında ilk üç yüze girebilen üç tane üniversitemiz varken artık ilk beş yüze giren bir tane bir üniversite kalmamıştır. Akıl ve bilimi yok ederseniz ülkede sonuç bu olabilir. Eğer ilk beş yüze bile giren bir tek üniversiteniz kalmadıysa artık yenilikçi, yenilikçilikte, yaratıcılıkta, üretimde, refahta üçüncü Dünya Ülkeleri Ligi'ne düşersiniz. Hakikaten de öyle olmuştur. Delilleri raporumuzda var. Evet. Bir şey daha söyleyeyim. Ee, bütün propagandalara rağmen, hadi şöyle söyleyeyim, Avrupa bizi kıskanıyor propagandalara rağmen artık Türkiye ekonomik büyüklükte G yirmi ülkeler arasında yer almıyor. Verileri ve delilleri raporumuzda var ama araştırabilirsiniz. iki bin on altı yılından itibaren artık e, Türkiye e, G yirmi ülkeleri liginden yavaş yavaş düşmeye başladı. Ben okuyayım. iki bin on yedi yılında on yedinci sıraya düştü. iki bin on sekizde on sekizinci sıraya düştü ekonomik büyüklükte. iki bin on dokuzda on dokuzuncu sıraya, iki bin yirmide yirminci sıraya, iki bin yirmi birde yirmi birinci sıraya düştü. Yani G yirmi liginden e, çıkmış oldu. iki bin yirmi ikide şu an yirmi ikinci sırada.
Akıl ve bilim yok edildiği zaman, adalet yok edildiği zaman, serbest rekabet yok edildiği zaman, fair play yok edildiği zaman akıllı insanlar, üreti, üret, bu ülke için üretecek insanlar, yenilikçi yaratıcı olacak insanlar, idealist olan insanlar bu ülkede kalmıyorlar, kalmadılar da. Dediğimiz gibi on iki Eylül'ün üç katı insan şu an yurt dışında mülteci olarak yaşıyorlar. Bu, bu ülkeye en büyük ihanettir demeyeyim. Hadi birazcık e, ne diyelim, haddimizi aşmayalım. Bu ülkeye çok büyük bir zarardır. Ülke bunu kaldıramadı, kaldıramıyor, kaldıramayacak da. Bir an önce bu memlekette adalete, e, ehliyete ve liyakate dönülmesi lazım. E, bu ülkeyi seven akıl ve vicdan sahibi insanlardan bu konuda destek bekliyoruz. Çünkü bu konuda sessiz kalmak öncelikle kendimize ihanettir. Hemen ardından ailemize ihanettir. Hemen ardından komşularımıza, vatandaşlarımıza ihanettir. Hemen ardından kendi çocuklarımıza, hemen ardından torunlarımıza ihanettir. Bu ülke bu kadar kötü yönetilmeyi, fakirliği, yoksulluğu, çaresizliği, haksızlığı, hukuksuzluğu hak etmiyor. Şimdi e, bu kadar söylemekle yetinmek istiyorum. Ama söylediklerimden çok daha fazlası, çok daha vahim figürler raporumuzda var. Lütfen raporumuzu alıp inceleyelim ve gereğinin yapılması konusunda hiçbir şeyden çekinmeden devam edelim. Çünkü sessiz kalmak bu ülkeye karşı yapılan ihanete ortak olmaktır diyorum. Teşekkür ediyorum.
Hocam rapora nasıl ulaşabiliriz? Hangi adreslerden?
Mağdurlar için.
Evet. Biz size göndeririz. Mağdurlar için adalet üzerinde ulaşabiliriz. Biz size göndeririz. İnternette yakında yayınlar. Sayın, Sayın Vekilimin Twitter e, e, şeysinde, haberleşme üzerinde.
Tabii Mağdurlar için Adalet Platformu e, Twitter hesabından ve benim hesabımdan yayınlanacaktır.
Ve, veya vekil, vekilimin, vekilimin Twitter hesabından linki gönderelim, olur mu efendim?
Fotoğraf da alalım şöyle.
Hocam yakın.
Şunu da hocamda da.
Öyle mi? Ben de, ben de. Peki.
Siz de.
Yok, sıkıntı yok.
Beraber.